Ve kahvaltı hazır. Aa, İpek uyuyor mu hala?
Uyuyor.
Hay Allah. Uyandırıp bir şeyler yedirsek mi acaba? Şimdi karnı aç diye bir sürü kötü rüya görecek.
Giderken sana bir şey söyledi mi?
Kim? Mithat mı? Şuna da baksana. Kızı açlıktan zafiyet geçirecek, onun aklı hala Mithat'ta.
Söyledi mi bir şey?
Hayır söylemedi. Yani bilmiyorum. Ben o sırada İpek'in sevincinden kendimi kaybetmişim. O ara Mithat da gitmiş işte.
Kalbini kırdım onun çok. Oysa benim için neler yaptı. Kim bilir nereden buldu getirdi kızımı. Onu bile soramadım.
Üzülme. Mithat da şu anda senin gönlünü niye alamadığını düşünüp üzülüyordur.
Emin misin?
Hem de adım gibi.